Bitkilerin Dili kanalından merhabalar. Bugün sizlerle mum çiçeğimizin bakımını beraber yapacağız. Mum çiçeği hakkında bilgiler vereceğiz. Neler yaparsak mis kokulu çiçeğini açtırabiliriz, onlardan bahsedeceğim. Aynı zamanda saksı bakımını da beraber yapacağız. Sizin için yapraktan çoğalttığım mum çiçeğimin köküne de beraber bakacağız. Bakalım nasıl köklenmiş göreceğiz. Evet, mum çiçeğinden genel olarak bahsedecek olursak Hoya Carnosa olarak da biliniyor Latince olarak. Zakkumgiller familyasından bir, bir sukulent türevi çiçeğimiz. Yaprakları muma benzetildiği için mum çiçeği olarak biliniyor. Çok uzayabilen sarkıcı bir bitki. Epifit tarzı, aynı orkidelerde olduğu gibi işte bir tane tutunacak bir yer bulduğu zaman hemen böyle sarılarak oraya dolanıyor. Benim çiçeğim de bir buçuk metreye geçti ve iki tane dalı var, filizi var. Ben onları birbirine doladım ve onlar da şimdi birbirlerine uzadıkça birbirlerine dolanıyorlar. Uzadıkça böyle böyle. Ama siz isterseniz şu şekilde bir sepete koyarak böyle güzel bir şekilde verebilirsiniz. Çiçek açtığında harika görünecektir. Ben tabii sarkıtmayı seviyorum. O yüzden benimkisi bu şekilde. Mum çiçeğimizin özellikle toprağı çok önemli. Toprak seçiminde geçirgen bir yapıda yapmamız gerekiyor ki çiçeğimizin kökleri çürümesin. Sukulent tarzı demiştik. Biliyorsunuz sukulentler gövdelerinde su biriktirdikleri için suya çok daha az ihtiyaçları oluyor. Mum çiçeğinde en önemli özelliklerinden biri suyu çok sevmemesi. Az sulamamız gerekiyor yani. Özellikle kışın sulamalarda yaptığımız hatalar, soğuk suyla sularsanız ya da suladıktan sonra soğuk ortamda bulunuyorsa mum çiçeğiniz, bilin ki kökü çürüyecek ve mum çiçeğiniz ölecektir. Eğer balkonunuzda soğuk ortamdaysa sulamayı minimale düşürmeniz gerekiyor. Hatta hiç çok çok nadir, işte ayda bir bile sulasanız yeterli olacaktır. Evet, saksı seçimi de önemli mum çiçeği için. Saksı seçiminde de mum çiçeğimizin çok büyük saksılara ihtiyacı yok. Görüyorsunuz küçücük bir saksıda ve gayet güzel bir gelişimi var. iki yıldır neredeyse bu saksının içerisinde. Ben tabii ki yeni değiştireceğim. Değiştirme zamanı geldi çünkü üstünde bir kireçlenme tabakası var. Tam Nisan ayındayız. Güzel güzel havalar ısınmaya başladı. Şimdi toprağını da değiştirirsek, mineral bakımından zenginleştirirsek bize çok güzel çiçekler açacak. Siz de aynı şekilde Nisan ayında e, toprağını değiştirebilirsiniz. Hatta şu saksının içerisindeydi. Hani dış saksısı buydu. Ben şimdi bakın bir büyük saksıya geçirerek çok daha keyifli büyümesini sağlayacağım. Küçük saksı olmasına dikkat ediyoruz. Evet, mum çiçekleriyle özellikle e, bunu yan yana koydum. Bu mum çiçeği değil, ruj çiçeği. Mum çiçekleri ve ruj çiçeği karıştırılıyor. Çiçekçiye gittiğinizde eğer çiçeğin üstünde ismi yoksa mum çiçeği istiyorum dediğinizde ruj çiçeğini size verebiliyorlar. Geldiğinizde de tabii ki çiçekleri açtığında farklı bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Bunların yaprakları biraz daha böyle düz, farklı ve mum çiçeğinin yaprakları ise üstünde böyle minik minik sanki üstüne boyalar sıçramış gibi lekeler var. Kazımak istiyorsunuz, hatta çıkartmak istiyorsunuz ama çıkmıyor. Bu şekilde mum çiçeğinin çoğaltması çok kolay. Uç kısımlarından iki üç yaprağın olduğu bir dalı keserek isterseniz suda köklendirebilirsiniz. Suda köklendirmenin püf noktaları videomdan izleyebilirsiniz. İster suda köklendirirsiniz, isterseniz sadece tek yapraktan bile ister su isterseniz direkt toprağa ekerek köklenmesini sağlayabilirsiniz. Çok kolay ve hızlı bir şekilde kökleniyor. En sık görülen hastalıklar özellikle bitlenme olayıyla karşılaşabiliyoruz. Un biti bayılıyor mum çiçeğine. Hastalıklardan biri de nematotlar. Özellikle toprak içerisinde görmüyorsunuz. Köklerde uğurlanmaya neden oluyor.
Ve çiçeğinizi kaybediyorsunuz. Çünkü iyileştirmesi çok zor olan bir hastalık. Böyle durumlarla karşılaştığınızda dalından çoğaltma yapmanızı öneriyorum. Çünkü o urları temizlemek, ilaçlasanız bile nematod hastalıklarıyla karşılaştığınızda maalesef çiçeğinizi iyileştirme şansınız yok. Mum çiçeğini özel kılan nedir derseniz, mum çiçeğini özel kılan çiçeklerindeki o mis gibi koku. Çiçekleri de o kadar güzel açıyor ki hani normalde gerçek çiçekler daha değerlidir ama yapma çiçek gibi derler ya, hani çok e, üzerinde kalınca işte güzel görünen çiçeklere yapma çiçek gibi derler. Çiçekleri aynen o kadar güzel görünüyor ve kokusu insanı mest ediyor. Çiçeğiyle ve kokusuyla karşılaşan herkes bu çiçekten bende olmalı diyor. Şunu da özellikle söyleyeyim yalnız, çiçeğinizin çiçeklenme döneminde çiçeklerinin uzun süre üzerinde kalmasını istiyorsanız bol aydınlık yere koymamız gerekiyor ortam olarak. Fakat direkt güneş ışığına maruz bırakmamaya çalışacağız. Sabah ve akşam iki üç saat güneş ışığı alabilir. Fakat öğlen arasında mutlaka evin içerisinde ise tül perde ile kapatmanız gerekir. Ve çiçekleri açtıktan sonra böyle jel gibi bir, yani balımsı bir sıvı akıtıyor. Bu da bulundurduğunuz ortamda işte koltuğunuza gelebilir, işte yani döşemeye gelebilir. Aktığında silebileceğiniz bir ortama asmanızı öneririm. Eğer dış balkonunuza asacaksanız da bunun özündeki çiçekler çok tatlı olduğu için arıları cezbediyor. Ama ne kadar çok arı o kadar çok çiçek biliyorsunuz. Bahçenizdeki diğer çiçeklerin de çok daha fazla açmasını sağlayacaktır. Eğer balkonunuzda çiçekler açmıyorsa bir tane mum çiçeği asarak tüm çiçeklerinizin tozlaşmasını ve daha çok çiçek açmasını da sağlayabilirsiniz bu arada. Bakalım saksımızın değişimini yapalım. Evet, saksımıza baktığımız zaman şöyle. Şimdi çıkartalım bakalım köklerimizde bir sıkıntı var mı? Çok sağlıklı görünüyor şu anda. Bir de mum çiçeğini çıkarttığınız saksı kök bakımını yaptıktan sonra eğer saksılarda çok çok majör bir büyüme ve gelişme yoksa yine aynı saksıya da ekebilirsiniz. Şu anda mesela ben birazcık toprağımızı temizleyeceğim. Şu özellikle üst kısımlarda birikmiş olan kireç artıklarından tamamen arındırmak istiyorum toprağımı. Biraz alt köklerden, uçlardan birazcık şu şekilde bir budamak istiyorum. Kök bakımı da vermek istiyorum çünkü. iki üç yılda bir saksı değişimi yapmanız yeterli. O yüzden değiştirmişken en azından şöyle biraz köklere de uyarı verelim. Yeniden canlansın köklerimizde. Toprağını da işe yapmayacağım. E, silkelemeyeceğim. Gayet sağlıklı görünüyor çünkü köklerim. Daha fazla da yıpratmadan mum çiçeğimi yeni saksısına geçireceğim. Şimdi toprağımız geçirgen olacak demiştik. Ben nasıl bir toprak hazırladım? Saksımın dibi delik ve ponza taşını eledim. Tabii bu kullanmadığım bir süzgeç, onu da söyleyeyim. Dip kısmını ponza taşıyla doldurdum ve toprağımın içerisinde de yine ponza taşı var. Perlit var. Biraz da solucan gübresi koydum besin değerini arttırmak için. Çok besine ihtiyacı yok ama koyarsanız çok daha güzel olacak. Perlitimiz, Hindistan cevizi torfumuz var ve normal torf da var tabii ki içerisinde. Evet, dip kısmını toprağımızda doldurduk. Şimdi çiçeğimizi oturtacağız.
Şimdi tam doldurmadım kökünü çünkü öncelikle size yavrumuzu göstereceğim ve ben bunu da yanına ekmeyi düşünüyorum. Çünkü çok çiçeklerim, çok saksılarım, artık koyacak yerim yok. Bunu zaten sizin için çoğaltmıştım. Bakalım ne alemde mum çiçeğimiz, kökleri var mı? Nasıl yavru vermeye başlamış mı? Bütün saksıyı köklerimiz doldurmuş görüyorsunuz. Bir ay kadar suda beklettim. Daha sonra hafif kökleri gelişince de toprak içerisine koyarak, ama çok küçük bir saksıya ektim. Uzun süre nemi sevmediği için ve çok güzel bir şekilde köklenmiş görüyorsunuz. Şimdi ben bunu da annesinin yanına bu taraftan sarksın bu da. Onu da toprağımıza ekiyorum. Kökleri çok bastırmıyoruz. Zaten suladıkça kökle toprak kaynaşacak, uyum sağlayacak. Mum çiçeğinde özellikle topraklarını yeni değiştirdiğinizde toprağın kalitesine göre sineklenme olaylarıyla karşılaşabiliyorsunuz. Mum çiçeği susuzluğa dayanıklı bir bitki biliyorsunuz. O yüzden de susuzluğa dayanıklı bitkilerinizde çiçeğin toprağını sulama zamanından bir sonraki sulama zamanına kadar biraz daha aralığı açarak tamamen kurumasını sağlayabilirsiniz toprağının. Eğer kurumasını sağlar hafif de havalandırırsanız, iki üç saat güneşi seviyor demiştik. O dönemde dışarıya çıkartır. Şöyle de hafif de karıştırırsanız o sineklerden de kurtulma şansınız daha güzel olacaktır. Onu da püf nokta olarak söylemek istiyorum. Güzel kokulu mum çiçeğimiz bakalım bize neler söyleyecek. Ben mum çiçeğiyim. Küçük saksıları severim. Kışın beni sularken lütfen az sulayın. Gövdemde su bulundurduğumu unutmayın. Önce dallarım uzar, daha sonra yapraklarım çıkar. Ama en güzeli de mis kokulu çiçeğimle tanıştığınız an bende de olsun diyebileceğiniz bir çiçek. Lütfen beni alın, güzel kokumla mest olun. Teşekkürler. Görüşmek üzere.